Yüz binlerce mağdur var. 2024 yılında emekli olmak, borçlanmalar da asgari ücretin. Herkese merhaba. Sizlere yıllardır sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. YouTube kanalımız bizlerin sadece sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili bilgiler verdiği bir YouTube kanalı. Ne zaman emekli olacaksınız? Hangi statüden emekli olacaksınız? Emekli olmak için ne yapmanız lazım? Emekli olduktan sonraki süreçte emekli aylıklarına yapılan artışları, yapılması gerekenleri sizler adına çalışma hayatı ile ilgili tüm bildiklerimi anlatıyorum. Umarım bu anlattıklarım size ve çevrenizdekilere yararlı oluyordur. Bir kişiye dahi yararımız oluyorsa ne mutlu bize. Çünkü YouTube kanalımız aracılığıyla sizlere yararlı olmaya çalışıyorum. Toplumsal bir fayda için biz bu videoları hazırlıyoruz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ülkemizde çok bilinmiyordu. Son dönemlerde sosyal güvenlik uzmanlarının sayısı da arttıkça daha çok konuşulan konular oldu. Aslında sosyal güvenlik konuları, çalışma hayatı konuları ne kadar çok konuşulursa, ne kadar çok tartışılırsa o kadar yararınıza olur. Şu anda sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili yüz binlerce mağdur var ve yasal hakların kendilerine verilmesini bekleyenler de var. Bir taraftan da 2024 yılında artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. 2024'te mi emekli olayım, 2025'te mi emekli olayım sorularına çok maruz kalıyorum ve cevaplar aktarmaya çalışıyorum, videolar hazırlıyorum. Bugün yine değiniriz o konuya da. 2024 yılında emekli olmak avantajlı. Yani daha çabuk bir şekilde emekli olmak zaten avantajlı ama 2024 yılında emekli olmanın avantajını yakalayabilirsiniz. 2024 yılında emekli olmak için özellikle prim gün sayısı eksik olanlar var. EYT'li ama prim gün sayısı eksik, primlerini tamamlayıp emekli olacaklar var. Primleri tamamlamak için de Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlanma yapılır. Doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurtdışı borçlanması ve diğer borçlanmalar. Bu borçlanmalar da asgari ücretin brüt rakamına göre belirlenir. Asgari ücretin brüt rakamının %30'una, %32'sine göre borçlanmalar, yurtdışı borçlanmaları asgari ücretin brüt rakamının %45'idir. Ya da Bağkur'a ihya yapacak olanlar, yani geçmişte Bağkurlarını ödememiş ama ödeme hakkı varsa o günlerini canlandırmak isteyenler de asgari ücretin brüt rakamının %34,5'uyla da Bağkur'a ihya yaparlar. Çok kafanızı karıştırmayayım, rakamlarla anlatmaya çalışayım. Kadınlar 3 çocuğa kadar doğum borçlanması yapabiliyorlar. Bir çocuk için 720, 2 çocuk için 1440, 3 çocuk için 2160 güne kadar borçlanma hakkı var. Bir çocuk için 720 gün doğum borçlanması için 31 Aralık 2024 tarihine kadar müracaatta bulunursanız günlük 214 liradan 154 bin lira cebinizden para çıkar.
Asgari ücrete göre belirlendiği için 1.1.2025'ten itibaren asgari ücret artışıyla beraber doğum borçlanması için müracaatta bulunduğunuzda cebinizden çıkacak rakamlar yeni asgari ücrete göre belirlenecek. 720 gün için şu anda ve 31 Aralık'a kadar müracaatta bulunursanız dedim ya 154 bin lira para ödersiniz. Ama asgari ücret %25 oranında artış yapılırsa şayet 1 Ocak'tan sonra gidip müracaatta bulunursanız bir çocuk için cebinizden çıkacak para 38.520 lira artar. 154.000 yerine 192.600 lira ödemek zorunda kalırsınız. Ya da asgari ücreti %30 oranında arttırırlarsa bir çocuk için 154.000 lira değil de 46.224 lira daha fazla cebinizden para çıkarak 200.304 lira ödersiniz. Bu nedenle zaten borçlanma yapacaksanız Sosyal Güvenlik Kurumu'na 31 Aralık'a kadar borçlanma yaparsanız avantajlı olursunuz. Temmuz ayında asgari ücret artmadığı için borçlanma yapacak olan kişiler şu anda avantajlı durumda 31 Aralık'a kadar. Askerlik borçlanması işte 540 gün askerlik borçlanması yapacak olan birisi gidip 31 Aralık'a kadar müracaatta bulunursa 115 bin lira para ödüyor. 1 Ocağa kalırsa müracaat 28.890 lira cebinizden daha fazla para çıkar. Toplamda 144.450 lira ödersiniz. Asgari ücret %30 oranında artarsa cebinizden çıkacak para 34.524 lira daha fazla olur ve toplam 149.604 lira ödemek zorunda kalırsınız. Yurt dışı borçlanması yapacak olan bir kişi 10 yıllık süreyi borçlanacaksa günlük 300 liradan borçlanıyor. 1 milyon 80 bin lira para ödemesi lazım. Fakat 31 Aralık'a kadar gidip yurt dışı borçlanmasını yapmayıp 1 Ocak 2025 ve sonrasında yaparsa 3600 gün için 270 bin lira cebinden daha fazla para çıkar. Toplam 1 milyon 350 bin lira ödemesi gerekir. Asgari ücret %30 oranında artarsa 3600 gün yurt dışı borçlanması yapacak olan bir kişinin cebinden 324 bin lira daha fazla para çıkar. Toplamda 1 milyon 80 bin lira yerine 1 milyon 404 bin lira ödemek zorunda kalır. Borçlanmalar önemlidir. Borçlanmalar son statünüz neyse o statüye sayılır. Fakat yurt dışı borçlanmaları Bağkur'a sayılır. Son 2520 gününüze de dikkat ederek borçlanmalarınızı yapıp prim gün sayınızı tamamlayıp emeklilik hakkı elde ediyorsanız borçlanmaları muhakkak yapın. Borçlanmaları yaparken kaç liradan borçlanma yapmalısınız? Çünkü bu borçlanmalar en alt tutarlar benim söylediğim 7,5 katına kadar ödeme yapabiliyorsunuz. Şu anki mevcut maaşınız kaç lira?
Daha doğrusu mevcut emekli aylığınız kaç lira? Borçlanma yaparak emekli aylığınız düşer mi, artar mı, kaç lira artar, cebinizden kaç lira çıkar? Muhakkak bir sosyal güvenlik uzmanıyla görüşün. Borçlanma tutarlarını belirleyin. Borçlanma yapmanıza gerek var mı? Kaç gün borçlanmalısınız? Nasıl bir yol izleyeceksiniz? Bunları öğrenerek borçlanmalarınızı da yapabilirsiniz. Bana ulaşmak çok kolay. Bu arada bana yazıyorsunuz, Özgür Bey size nasıl ulaşacağız? İşte Instagram'dan da yazanlar var, Facebook'tan, Twitter'dan yazanlar var. Bize ulaşmak çok kolay ve ofisimizde bu konularla ilgili görüşmeleri sadece benimle yapıyorsunuz. Benim dışında bizim ofisimizde başka bir kişiyle görüşme yapılmıyor. Diğer arkadaşlarımız sadece randevuları organize ediyorlar. 0543 625 5 625 bizim WhatsApp hattımız. Buraya 7/24 istediğiniz zaman danışmanlık hizmeti almak istiyorum şeklinde yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Daha doğrusu ofisimizle iletişime geçeceksiniz. Sizlerin ve benim uygun olduğum gün ve saatte ben sizleri isterseniz görüntülü olarak arıyorum ya da ofisimize de gelebilirsiniz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konuları ile ilgili başta ne zaman emekli olabilirim? Hangi yolları izlerim? Çalışırken yasal haklarım nedir? İşveren olarak yasal haklarınız, sorumluluklarınız nelerdir? Bunları bilmek, öğrenmek istiyorsanız şayet benimle iletişime geçmeniz çok basit. Sadece danışmanlık hizmeti almak istiyorum şeklinde yazabilirsiniz. Bu borçlanmalar konusu da gerçekten önemli bir konu. Özellikle prim gün sayısı eksik olan kişiler cebinizden %25, %30 daha fazla para ödemeyin. 31 Aralık'a kadar bu borçlanma imkanınızdan yararlanın. 2025'ten sonra borçlanma tutarları daha fazla artacağı için bu nedenle belki emeklilik hakkınız olsa dahi ödeme imkanınız olmayacağından emeklilik sürecinizi de uzatabilirsiniz. Bu durumlarla karşı karşıya kalmamanız için size küçük bir uyarı videosu hazırladım. Beni izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı takip edenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Yorum yazanlara, beğenenlere, ama kanalımızı takip etmiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Bildirimlerimizi açabilirsiniz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili en ufak bir değişiklik olduğunda zaten ben hemen video hazırlıyorum. Bu videolarımız aracılığıyla da bu konularla ilgili son güncel bilgilere sahip olabilirsiniz. Tekrar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? SSK'dan mı? Bağkur'dan mı? Emekli sandığından mı? SSK'nın hangi statüsünden? Engelli mi? Malulen mi? Normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? 3600 günle mi? 4500 günle mi? 5400 günle mi? 7000 günle mi?
Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi? Malulen mi? 5400 günle mi? 7200 günle mi? 9000 günle mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek 5, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek 6 ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar 10 günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? 10 günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak? Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurtdışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım? Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin Başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorununuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi. Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.